Merhaba, Profesör Doktor Safiye Yılmaz ben. Kornea nakli sonrası sizi nasıl bir süreç bekliyor? Kornea nakli dediğimiz olayda ölüden alınan sağlıklı korneayı kişinin bozuk korneasıyla yer değiştiriyoruz aslında. Bozuk korneayı çıkardıktan sonra sağlıklı korneayı da kişi 360 derece dikerek gözüyle birleştirmeye çalışıyoruz. Bu birleştirme süreci aslında bizim yapay olarak yaptığımız bir süreç başlangıçta. Sonrasında kendi dokunuz o dokuyu kabul ederek aslında gerçek canlı bir birleşme meydana gelecek. O süreçte belli damlaların kullanılması çok önemli. Kontrollerin aksatılmaması çok önemli. O süreçte işte korneanın saydamlığının korunması için belli işte tedavi süreçlerimiz var. Korneanın vücut tarafından kabul edilmesi için belli tedavi süreçlerimiz var. Bunlara çok dikkat edilmesi, damla tedavisine çok uyulması, ağızdan ilaç verildiyse bu ilaçların düzenli olarak kullanılması ve özellikle ilk başlangıçta ilk 2-3 ay kontrollerin hiç aksatılmaması gerekiyor. Sonrasında biraz daha rutine oturabiliyor, biraz daha kontrollerimizi uzatabiliyoruz ama ilk başlangıçta çok dikkat edeceğiz. İşte asla deniz, havuz, kaplıca, sauna gibi ortamlara girmeyeceğiz ilk bir ay. Ağır kaldırmayacağız. Çok ağırlıktan bahsediyorum. Bir takım işlerimizi yaparken, yani ağır spor gibi bir takım güç gerektiren işleri yaparken bunlardan sakınacağız. Tozlu topraklı ortamlarda bulunmayacağız. Bunlar çok önemli süreçler. Aslında tüm ameliyatlar için genel olarak söyleyebiliriz ama kornea nakli biraz daha özellikli bir ameliyattır. Dediğim gibi özellikle red riski bu ameliyatlarda özellik arz ettiği için ve bu da yakın takiple üstesinden gelinebildiği için kontrollerimizi hiç aksatmadan kornea nakil sonrası da hekiminize uyumlu bir şekilde bu yolu yürümeniz gerekiyor. Ama en önemlisi dediğim gibi damlalara dikkat etmek, kontrollerinizi aksatmamanız çok önemli oluyor bu ameliyat sonrası.